Arkadaşlar mesafenizi koruyun lütfen.
Doğu insanın geçim kaynağı inşaattır. İnşaat, tarım, çiftçilik. Bu durumda da inşaat durmuş. Halk aç, perişan. Evet, önlem alınması güzeldir. Bu kötü bir hastalıktır. Tüm dünyaya yayılmış. Yani devlet biraz daha fakir fukarayı düşünmesi lazım. İşi olmayanı eve tıkamış. 3 nüfusu olan var, 4 nüfusu olan var. Bunların geçimlerini düşünmeleri lazım. Bunlar yaşamalarına bir şeyler destek vermeleri lazım. Ama gene de insanlar ne yapsın baksana. Gene sokaklar doludur. Mecburi bir şekilde geçinmeye çalışıyorlar. Yani devlet bunlara bakması lazım. Halka bakıldığı zaman isterse bir ay sokağa çıkma yasağı yapılsın. Yeter ki mağdur olmasın, mağdur etmesin. İhtiyaçlarını yiyecek olsun, gıda olsun, ne olursa olsun. Bunlara bakıldığı zaman halk bir ayda, 2 ayda evde kalır. Yeter ki bu mağduriyetler giderilsin. Yani gerisi kolaydır, halk evde kalır. Ama aç olan bir insan evde ne yapabilir ki? Ekmek yoksa, bir şey yoksa abele sokaktasın. Mecbur çalışacaksın. Çalışmasan olur mu? 5 nüfusun var. Evde yatarak da 5 nüfusa bakamazsın. Mecbur bir yerde çalışman lazım. Devlet bunlara destek olmalı.
İki gün ne ki yani? Bana göre saçma bir şey ya. Zaten hani görüyorsun hep 65 yaş üzeri, 20 yaş altı. Yani mesela diyelim ki hafta sonu geliyor. İşte hani millet 2 gün, bak 2 gün diyorum. Sırayı görüyorsunuz. Her yerde hani böyle tıkım tıkım her yer böyle marketler falan doluyor yani. Çok saçma bir şey bence. Ben saçma buluyorum yani. Ya bu zaten hani direkt koronaya zaten o virüse davet gönderiyor yani. Saçma bir şey bence. Ben uygun görmüyorum. Mantıklı değil. Herkes tedbirli olsun yani, evden çıkmasın kimse yani. Ona göre yani evde kalsınlar bence ya, daha mantıklı. Bu Tabii canım ya, aynen yani.
Devletten çok milletin.
İşte bu saçma sapan şeylere gerek yok bence. Benim kendi şahsi fikrim, bilmiyorum. Hani bilmiyorum ya, ben onların ne düşündüğünü bilmiyorum. Aynen. Ya tabii ki de evdeyiz yani, bir şey yapamıyoruz, iş yok yani, okul yok. Biliyorsunuz gider çok yani, evdeyiz. Vallahi yani bir an önce şey olsun yani, hani eski günlerimize dönelim yani. Mesela daha önce yapmadıklarımız mesela aklımıza geldiği zaman onları yapıyoruz yani, evde vakit geçiriyoruz ailemizle falan böyle. Yani bir yandan güzel bir şey aslında ama Aslında kötü bir şey yani evde kalmak böyle sürekli olmuyor.
Ben şimdilik sokağa çıkma yasağının böyle hafta sonları olmasından dolayı bir fayda vereceğine ben inanmıyorum. Çünkü komple topyekun bir sokağa çıkma yasağı ilan edilirse ben buna inanıyorum. Belki biraz daha şey elde edebiliriz. İzolasyon daha iyi olur. Ama insanlar şimdi evlerine ekmek götürmek zorundadır. Ondan dolayı insanları eve kapattığın zaman bunların bir geliri yok. Bunlar dolayısıyla ne yapmak lazım? Dışarı çıkmaları lazımdır. Para kazanmaları lazım. Evlerine ekmek götürmeleri lazım. Öyle iki gün sokağa çıkma yasağıyla bu işler olmaz. Ki 1000 lira çok az bir para. Bir insanın mutfak gideri, aylık gideri zaten nereden baktığın zaman 3000 liradır şu şartlarda. Ondan dolayı bir insanın 1000 lira ile evde kalması mümkün değil. Evde tutamazsınız. Bu insanların ihtiyaçlarını giderdiğiniz zaman evde tutabilirsiniz. Aksi takdirde bence bu yapılan alınan önlemler de yetersizdir. 2 gün boyunca evde tutun, ondan sonra dışarı çıkarın. Bir hafta boyunca görüyorsunuz, kalabalığı görüyorsunuz. Önümüzde Ramazan. Yani bu insanları evde nasıl tutacağız? İş lazım, aş lazım, para lazım. Ondan dolayı ben yetersiz buluyorum. Ama temennimiz odur ki inşallah Rabbil Alemin en kısa sürede bütün bu salgın hastalığı ülkemizden, bütün ülkelerden bertaraf eylesin. Yani temennimiz odur. Buna göre de biz de tedbirimizi alacağız. Almak zorundayız. Artık nasıl olacak onu ben bilmiyorum. Keşke böyle insanların hali vakti yerinde olsa, devlet de böyle imkanlarından biraz daha böyle fedakarlık yapsa, insanları evlerinde tutmayı başarabilirse, İnşallah biz ülke olarak bu sorunun üstesinden en kısa zamanda geliriz. Ben öyle inanıyorum.
Van Siirt arabası çalışıyoruz. 4 tane 5 tane arabamız var. 5'ini de kapatmışız. Şu an şitil satıyoruz. Yapacak bir şey yok. Eve de para götürmezsen olmuyor. Gidersen de çarşıya illa ki temasta bulunuyoruz. Bu işi yaparsa bunu göz önüne alıyoruz yani. Temasta bulunmak için göz önüne alıyoruz. Tedbirleri yetersizdir. Niye yetersizdir? Yapması lazımsa sokağa komple çıkacak. Bir kişi için geçerli değil ki bu. Bir tek vatandaş bir Van için veya bir şey için geçerli değil ki. Bu herkes için geçerli. Yapacaktı. Komple herkes eve kilitleyecekti. Bu işi düzenlene kadar. Ama bir kişi çıkıyor. Ben şimdi örneğin 4 tane nüfusum var evimde. Ben bugün geldim çarşıya. İlla ki temasta bulundum. Eve gitmeyecek miyim? Gideceğim. Gittiğim zaman ne olacak? Evdekilere de bulaşacak. Yani bunun çözüm değil. Çözüm sadece komple herkes için geçerli. Bir tek bir vatandaş için, iki vatandaş için geçerli değil. Diyor ki sokaklara çıkma. Çıkmazsa ne olacak abi?
Ne olacak? 5 tane tezgahımı kapatmışım, yazıhanemi kapatmışım, dükkanımı kapatmışım. Ne olacak bizim halimiz abi? Yani bütün bu herkes için geçerli. Benim veya senin için geçerli değil ki. Benim bildiğim kadarıyla herkes evine çekilecekti. Herkes için geçerli olacaktı. Ama o yok. Ben bugün diyor ki evde otur kal. Evde oturma ama nasıl kal? Ödemem var, alacağım var, vereceğim var. Adamlar seni rahat bırakmıyor ki. Sosyal Yardımlaşma Vakfı geçenler için mesela kredi almaya gidiyorsun, bir esnafsın, sana vermiyor. Diyor ki ben sadece kendi müşterimle para yatıp çeken insanlar için geçerli. Hani diyor ki bu vatandaşlar gitsin alsın ki idare etsinler, düzeldiği zaman taksitini ödesinler diye bir şey yoktur. Bu 6 ay veriyor. 6 ay dediği kişiler sadece memurlar, mesela emekli aylığı yatıp alanlar için geçerli. Benim senin gibi geçerli değil ki. Bu vatan için geçerli değil ki. Sosyal yardımlaşmada kaydım yok. Çünkü arabam var, nasıl olacak? Arabam çalışmıyor, dükkanım kapalı, nasıl olacak?
Şimdi şöyle, mesafe her zaman iyidir. Herkes sağlığı için iyidir mesafe. Ama bir de şu var, mesela bu 2 günlük yasa iyi bir şeydir aslında sağlığımız için. Ama işte millet mecburdur. Biz burada toplanıyoruz çobanlık için. Millet mağdurdur. İş yoktur. Her an şu perişan yani millet konuda.